Arkadaşlar geliyorum şimdi Osmanlı Devleti'ndeki eğitim sistemine. Osmanlı eğitim sistemi. Soru şu: klasik dönem Osmanlı eğitim kurumları nelerdir? Bakmayın ben klasik dönem diye yazdım da siz Osmanlı eğitim kurumuna bakın. Arkadaşlar birincisi Sıbyan. Sıbyan bugünkü anlamda ilkokul. İlkokul. Ki Tanzimat döneminde bunun adı iptidai olacaktır. Tanzimat döneminde iptidai ismi verilecektir. Eski usul yani. Şimdi çocuklar <coughs> çok pardon, Osmanlı'da halkın, reayanın çocukları okula başlarken bir tören düzenlenir. Buna amin alayı derler. Amin alayıyla çocuklar okumaya başlar. İlkokul birinci sınıfa kayıt yaptırırlar. Arkadaşlar Osmanlı'nın temel eğitim kurumu medreselerdir. Ki medrese ilk defa hatırlayın İznik'te Orhan Gazi döneminde kurulmuştu. İznik Medresesi ya da İznik Orhaniyesi adını almıştı. Şimdi biz medrese hocasına müderris diyoruz. Müderris medrese hocası. Yani bugünkü anlamda biz buna profesör diyebiliriz. Müderrisin yardımcısı muittir. Muit dediğimiz kişi ise diğer bir ifadeyle asistan diyebiliriz. Arkadaşlar şu ikisinde şöyle bir mantık vardır. İkisi de aslında öğrencidir. Medrese öğrencilerine softa ve de danışment denilir. Softa arkadaşlar orta düzey medrese öğrencisidir. Danışment ise yüksek düzey, yüksek öğretim düzeyi eğitim veren medrese öğrencisidir. Yani İznik Medresesi'nin öğrencisi Softa'dır ama Sahn-ı Seman'ın Osmanlı'daki üniversite niteliğindeki ilk medresedir. Fatih açmıştır İstanbul'da. Sahn-ı Seman'ın öğrencisine de danışment denilir. Yüksek öğretim düzeyidir. Bunlar arkadaşlar mezun olduklarında icazet dediğimiz bir belge alırlar. İcazet aslında medresede mezuniyet belgesidir. Ve bunlar mezun olduktan sonra bir yere atanana kadar staj yaparlar Anadolu'da adeta. Ben uyduruyorum bunu, tamam mı? Staj yaparlar. Camilere, halk, kahvanelere giderler, halka dini anlatırlar, vaaz verirler. Buna da cerre çıkma denilir. Böylelikle para kazanırlar. Davudi Kayseri Osmanlı'nın ilk müderrisidir. Yani İznik Medresesi'ndeki ilk müderrisimiz Davudi Kayseri'dir. Ki medrese ilk defa İznik'te kurulmuştur. Sahn-ı Seman Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'da açılmış. Osmanlı'nın üniversite niteliğindeki ilk medresesidir. Enderun Mektebi, bunu söylemiştim size, 2. Murat döneminde ilk defa Edirne Sarayı'nda açılmıştır. Devlet adamı yetiştirmek amacıyla açılmış olan okuldur. Devşirmeler okur. Buradan mezun olan da devlet adamı olur. Sadrazamlığa kadar yükselir. Şehzadegan sarayda bulunan Şehzade okuludur arkadaşlar. Şehzadeler ilk önce bu okulda eğitim görür Topkapı Sarayı'nda. Ondan sonra sancağa çıkarlar. Acemi Oğlan, bakın bunlar da okul. Acemi Oğlanlar Ocağı. Acemi Oğlanlar Ocağı da Yeniçeri olmadan önce askeri eğitim aldıkları askerlerin, çocukların, devşirme çocukların askeri eğitim aldıkları okulun adıdır. Acemi Oğlanlar Ocağı. Edirne'de vardır, Gelibolu'da vardır, birkaç yerde vardır. Oradan mezun olanlar kapıya çıkma, çıkma dediğimiz belgeyle Yeniçeri'ye kayıt yaptırırlar. Lonca Osmanlı'da Mesleki eğitim kurumudur. Yani günümüzdeki meslek liselerinin geçmişteki açığını kapatan eğitim kurumu loncalardır. Burada çırak, usta, kalfa ilişkisi, çırak, kalfa, usta ilişkisi vardır. Loncadan mezun olma belgesine gedik denilir ki gedik diğer bir ifadeyle iş yeri açma belgesidir arkadaşlar, tamam mı? Bu belge lonca tarafından verilir ama izin kadı tarafından verilir. Kadı belediye işlerine de bakıyordu. Şimdi cami, tekke, zaviye, kütüphane, kahvehane, hatta ki Osmanlı'da ilk kahvehane Kanuni döneminde açılmış arkadaşlar. Bunlar da yaygın eğitim kurumlarıdır. Yani eğitim her alandadır ya, anne karnından başlar eğitim, işte yaygın eğitim, örgün eğitim. Yani burada hem yaygın eğitim kurumlarını hem de örgün eğitim kurumlarını rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi Osmanlı eğitim sisteminde değişimler nelerdir? Sivilde tabii ki. İkinci Mahmut döneminde Avrupa örnek alınarak rüştiyeler kurulmuştur. O yüzden Osmanlı'da Avrupa tarzı ilk eğitim kurumları 2. Mahmut döneminde açılmıştır. Rüştiyeler medreselerin karşılığıdır. Yani bugünkü anlamda ortaokuldur arkadaşlar. İlk defa Avrupa tarzı sivil okulları açan 2. Mahmut'tur. 2. Mahmut sadece rüştiyeleri açmadı, eğitimi zorunlu hale getirdi. İlkokulu kız çocuklarına, İstanbul için geçerli tabii ki bu, kız çocuklarına okuma hakkı verdi ve yurt dışına öğrenciler gönderildi. Bunların hepsi ilk defa. Osmanlı'da müthiş devrimci bir padişah arkadaşlar. Peki şimdi medreseler dururken Avrupa tarzı okullar açarsan bu da ikiliye sebep olmaz mı? Evet. Hem kültürel alanda hem de eğitim alanda ikiliye sebep olur. Bu da Cumhuriyet döneminde 1924'te çıkarılan Tevhidi Tedrisat yasasıyla ortadan kaldırılacaktır. Arkadaşlar ne oldu? 2. Mahmut rüştiyeleri açtı. Oğlu Sultan Abdülmecit, bakın rüştiyeleri açtı, mantığı böyle kurun. Kızlara okuma hakkını verdi. İsterse kızlar İstanbul'da rüştiyelere kayıt ilkokula kayıt yaptırabilir dedi. Şimdi o zaman bir üstünü bu yapacak. Abdülmecit yapacak. Ne yaptı Abdülmecit? Kız rüştiyeleri açtı. Cevri kalfa kız rüştiyeleri açtı. Bununla da kalmadı arkadaşlar. Burada ne açılmıştı? Rüştiye. Rüştiye ortaokuldu. Bunun lise bölümü olan idadileri açtı. O zaman rüştiyeler 2. Mahmut, idadiler Abdülmecit. Bunun bir üstü olan sultanileri ise Abdülaziz açtı. Sıralama bu. Bakın Rüştiye, ortaokul 2. Mahmut. İdadi lisenin ilk kısmı Abdülmecit. Sultani lisenin üst kısmı, üniversite gibi düşünün bunu arkadaşlar. Üst kısmı Abdülaziz dönemidir. Kızlara okuma hakkı verdi.
Şurada 2. Mahmut dedi ki İstanbul'da kızlar isterse okula gidebilir dedi. Abdülmecit ne yaptı? Kız rüştiyelerini açtı. Dikkat edin. Kız rüştiyeleri. Kızlar için ortaokullar açtı. Abdülaziz ise kız öğretmen okullarını açtı. Darül Muallimat. Anlaştık mı arkadaşlar? Baba, büyük kardeş, diğer büyük kardeş. Ki Abdülmecit ve Abdülaziz 2. Abdülhamit'in, 2. Mahmud'un çocuklarıdır. Arkadaşlar o zaman 2. Mahmud'a tekrar bakalım. Tamam mı? Bunu şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Geri geleceğim oraya. Bitir dedim. Tamam mı? Tekrar geliyorum buraya. Güzel. Ne yaptı 2. Mahmut? Tahtayı temizlemiş oldum. Böyle düşünün şimdi. Rüştiyeleri kurdu. İstanbul'da zorunlu eğitimi zorunlu yaptı. Kız çocuklarına okuma hakkı verdi. Yurt dışına öğrenciler gönderdi. Abdülmecit kız rüştiyelerini açtı. Lisenin ilk kısmı olan idadileri açtı. Darül Muallim dediğimiz erkek öğretmen okulu açtı. Yani bu ilkokul ve ortaokullara öğretmen yetiştirmek amacıyla, erkek öğretmen yetiştirmek amacıyla Darül Muallimin açtı. Bilim Kurulu dediğimiz Encümeni Daniş'i kurdu. Encümeni Daniş Osmanlı'nın bilim kuruludur, unutmayın arkadaşlar. Ve Mektebi Mülkiye'yi açtı. Peki Mektebi Mülkiye'yi nasıl yorumlamamız gerekir? Mektebi Mülkiye bugünkü Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesidir. Mektebi Mülkiye Osmanlı'daki ilk yüksek okuldur. Osmanlı'da çağdaş anlamda ilk yüksek öğretim kurumu Mektebi Mülkiye olarak kabul edilir ki biliyorsunuz Abdülaziz ve Abdülmecit dönemleri Tanzimat dönemi diye adlandırılır. Abdülmecid'in tarih aralığını 1839-1861, Abdülaziz'in tarih aralığını 1861-1876. Peki Tanzimat döneminin tarih aralığı ne? 1839-1876 yılları arası Tanzimat dönemi diye geçer, unutmayın. Abdülaziz arkadaşlar ne yaptı? Sultanileri açtı. O lisenin ikinci bölümünü açtı. Darül Muallimat dediğimiz kız öğretmen okullarını açtı. Osmanlı'nın ilk üniversitesi olan Darülfünun'u 1870'te kurdu. Darülfünun 1870'te açılmıştır arkadaşlar. Yine kapandı da 1900'de tekrar açıldı. Bunda da 1933'te İstanbul Üniversitesi oldu. Ayrıca arkadaşlar Darüşşafaka dediğimiz okul açtı. Darüşşafaka'yı unutmayın. Darüşşafaka Abdülaziz döneminde zeki ve yetim çocukların eğitim görmesi için açılmış olan eğitim kurumuydu. Bunu unutmuyoruz.